Bakalım el mi yaman bey mi?
Senin burada ne işin var?
Beni görmeden gitmene içim el vermedi.
Dilruba Hanım nerede?
Hiç sormayın. Süt annem vefat etmiş. Annem son görevimi yapacağım diye tutturdu. Ben uyurken kaçıp gitmiş.
Böyle saçma şey mi olur hanımefendi? Nasıl izin verirsiniz böyle bir şeye? Anneniz yoğun bakımdan çıkalı şurada ne oldu ki? Ya yeniden kalp krizi geçirirse?
Böyle bir risk mi var?
Tabii ki.
Bu böyle olmaz evladım. Bir seri önlem almalıyız. Rukiye'yi bu halde yalnız bırakmamalıyız. Şanslıyız ki bulduk. Bir dahaki sefer Allah korusun bulamayız. Kendinde değil kız.
Ben elimden geleni yaparım Şeref Hanım.
En kısa zamanda doktora götürelim.
Götüreceğim Şeref Hanım. Başka da bir çaremiz yok ki Şeref Hanım.
Doğru söylüyorsun, başka çaremiz yok. Rukiye'yi ancak doktor yardımıyla iyileştirebiliriz. Ya sen yine de çok dikkatli ol, anahtarları sakla. Evden çıkarken de kapıyı kilitle. İlaç, milaç, kesici, delici alet bırakma ortalıkta. Allah korusun kendine zarar vermek isteyebilir yine. Çok dikkatli ol.
Tamam, dikkat ederim Şeref Hanım.
Hadi ben artık gideyim. Allah sana kolaylık versin evladım.
Sağ olun Şeref Hanım.
Ha, ben Seher'i yollayayım. Gümüş bebek yalıda kalsın. Siz de biraz kendinize gelin.
Hiç gerek yok Şeref Hanım, sağ olun. Burada kalması daha iyi, güç veriyor bana. Hani belki Rukiye'ye de iyi gelir.
İkisiyle baş etmek zor çocuğum, inat etme.
Olsun, ben baş ederim. Bizim için yeterince yoruldunuz, sağ olun. Biz başımızın çaresine bakarız.
Ah, günaydın Gümüş Hanım.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Merhaba.
Merhaba. Hemşire hanım şimdi tansiyonunuza bakacak. Daha sonra da giyinmenize yardım edecek.
Tamam.
Ama isterseniz önce yakınlarınızla görüşebilirsiniz.
Ben yalnız geldim, kimseye haber vermedim.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız Nilüfer Hanım?
Tabii.
Kapıyı da kapatın lütfen. Neden yalnız geldiniz Gümüş Hanım? Desteğe ihtiyacınız olacak bugün. Hastalığınızdan kimseye söz etmediniz değil mi?
Yani ortada kesin bir şey yok. Ben de kimseyi üzmek istemedim.
Ne olursa olsun ağır ve travmatik bir durum. Ailenize söylemeliydiniz. En azından bu yükü onlarla sırtlanmalıydınız.
Şimdi onların da telaşlanmasına gerek yok. Allah korusun bir şey çıkarsa o zaman söyleyeceğim.
İnşallah hiçbir şey çıkmayacak Gümüş Hanım.
İnşallah.
Ben size hemşire hanımı çağırayım.
Sağ olun.